Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki adet kuşumuzu sahiplendirdik. Bursa Kuş Evi adlı Instagram sayfasına zaten biz kendi Instagram sayfamızda da hikaye olarak attık. O arkadaşımızın da Instagram hesabına gidip kuşlarına bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir tane fotoğraf paylaşmıştım. Yeşil, iri, güzel bir kuş. Şov kırığı, kendi şov kırığımız bildiğiniz gibi. O kuşumuzu arkadaşlar sahiplendirdik. Zaten şöyle söyleyeyim size, erkek sayımız oldukça fazla. Hatta hani takım sayımız da oldukça fazlaydı. Ama kuşu biraz daha havalar ferahladığında, yani öyle bir ferah bir hava bulduğumuzda o zaman göndereceğiz. Çünkü şu anda gönderimini sağlarsak problem yaşarız. Yani hani arkadaş kendini ayırtmış gibi bir şey oldu şu anda. Evet, kuşumuzu arkadaşlar gösterelim. Hatta kuşlarımızı gösterelim. Bunu hiç arkadaşlar üretememiş olacağız. Birisi bu. Biliyorsunuz bizim gri sarı yüzümüzün oğlu. Ve çok güzel arkadaşlar. Çok kaliteli bir kuş. Gördüğünüz gibi renk olarak, irilik olarak yani gerçekten mükemmel. Babası nerede? Babasını bulamadım. Heh. Babası da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, biz babasıyla devam edeceğiz yola arkadaşlar. Yavrusunu sahiplendirdik. Ondan sonra arkadaşlar diğer kuşumuz da şu. Evet. Oğlum. Bu da arkadaşlar gerçekten güzel, iri, kırık bir kuş. Bu kuşumuzdan arkadaşlar yavru aldık ama diğeri daha taze, çiçek gibi, bakın ikisi yan yana durdular. Şöyle biz de faydalanalım böyle. Ne haber? Nereye gideceğiniz siz? Ta Bursa'ya mı gideceğiniz? Evet, onlar birazcık gezmeye çıkacaklar. Havalar biraz daha ferahladığında. Evet arkadaşlar, bu 1-2 gün video çekemedik. Gerek işlerin yoğunluğundan, gerek işte bayram heyecanı mı denir artık? Bayram merasimleri mi denir? Onlarla alakalı bayrama hazırlıktan dolayı öyle oldu ve de havalar aşırı derecede sıcak arkadaşlar. Yani Erbaa Erbaa olalı bu kadar olmamıştı. Yani oturduğumuz yerde gerçekten hani <laughs> terliyoruz. Bu kadar Erbaa gerçekten bu kadar olmamıştı. Yani ben yanlış hatırlamıyorsam veya ben bu yaz aşırı derece etkilendim galiba. Yani o kadar kilo da verdik ama demek ki hani terlemenin kiloyla çok da böyle süper bir alakası yokmuş. Yani ama gerçekten daraldım, bunaldım. Bir de hayvanları da düşünmek lazım. Yani hani hala işte üretimde üretim yapan arkadaşlarımız var. Yapmayın arkadaşlar. Hayvanlara yazık. Şu an üstlerinde bakın gördüğünüz gibi tomarca tüy var yani. <laughs> Şu tüylerin sizin üstünüze yapışık olduğunu düşünün yani. Hani şu an bile böyle kuşlardan Havaya uçan tüy bile yapıştığında bile yani o bile rahatsız ediyor. Bir de şunların tüylerine bakın yani. Tamam onlar bir şekilde hani yaratılışları gereği bir şekilde hallediyorlar terleme işlemini ama maalesef arkadaşlar. Bu arada bu ara arkadaşlar aldığım çok fazla şeylerden birisi de fazla ağız açıp kapatmaları kuşların arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar gördüğünüz gibi şu anki buradaki kuş gibi terlediğinde bu şekilde kanatlarını açarlar. Ondan sonra şuradaki kuş gibi bıraktı şimdi. Ağızlarını açıp kapatırlar arkadaşlar. Kendilerini soğuturlar. Aynı köpekler de böyle yani hani şey olur ya, arabanın fanı olur ya, böyle arabanın fanı çalışır. Aynı öyle arkadaşlar. Eğer ağızlarından o şekilde nefes almaya çalışıyorlarsa veya işte kanatlarını açıyorlarsa, bakın burada da bir kuşumuz aynı şekilde kanatlarını açıyor. Bu arkadaşlar kuşlarınızın terlediklerini gösterir. Terlediklerinde arkadaşlar berberlerin kesimden önce böyle fıs fıs sıkarlar. Bildiğiniz gibi. O tarz bir şeyle arkadaşlar muhabbet kuşlarınızın üstüne su sıkın veya verebiliyorsanız banyo verin. Ama banyoyu çok fazla önlerinde tutmayın. Çünkü oradan su içtiklerinde herhangi bir bakteriye maruz kalabilirler. Sonuçta onun içine giriyorlar, ediyorlar, dışkılama da yapıyorlar. O yüzden yani hani öyle bir banyoyu verin, 24 saat önlerinde durmasın. Hani 15-20 dakika bir yıkansınlar arkadaşlar. Çok erinmiyorsanız, yapıyorsanız gidin 5 saat sonra bir daha verin. Yani anlatabildim mi? Ama bu kuşlara banyo yaptırdığınızda veya üstüne fıs fısla su sıktığınızda pervane dahil arkadaşlar hiçbir şey çalışmasın. Yoksa problem yaşarsınız. Onu söyleyeyim size. Yani hani direkt çarpar kuşunuzu ve kaybedebilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Buradaki kuşumuz da arkadaşlar kendini topladı biraz daha. En azından tüneye çıkmaya falan başladı. Bunu bildiğiniz gibi arkadaşlar Kombi Mix Metrolemi Forte ile iyi ettik. Gözü falan da açıldı gördüğünüz gibi. O gözü falan hep kapalıydı arkadaşlar. Ötmeye falan başladı. Yemesi gayet düzeldi. Allah'a şükür arkadaşlar bundan da hiç yavru almamıştık. Ve de çok kaliteli bir şov. Ondan yavru almak gerçekten güzel olacaktır. İnşallah tüneye falan çıkarttık. Yani iyi ettik diyelim yani hani kuşumuzu. Burada arkadaşlar yavrularımız büyümeye devam ediyorlar. Şöyle göstereyim. Bu da kelaynak gibi kalmış. Bu da daha deminki hasta kuşla aynı olacak muhtemelen rengi. Şimdi gösterdiğim kuşla arkadaşlar rengi birebir aynı olacak muhtemelen. Bunun tüyünü yemiş herhalde. Kafasını. Birazdan bakacağız. Bunlar da bayağı bir arkadaşlar sıcak.
Bunlar arkadaşlar maalesef ki kaldılar. Yoksa yani hepsini çektik zaten, tüm hepsini. Ama onlar maalesef kaldı. Onları da sezona, hani sezondan sonra da dinlenecekler. Yani onlar da 2-3 ay dinlenecekler arkadaşlar. Her sene muhabbet kuşlarınızı 3 ay dinlendirmeye ve her iki kuluçkada bir en az 15 gün dinlendirmeyi unutmayın, ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar gerçekten ve gerçekten çok önemli şeyler. Ve dinlendirirken de kesinlikle arkadaşlar takviye vermeyi unutmuyoruz. Bildiğiniz gibi kendi Karadeniz Web, karadenizpet.net adlı web sitemizde özel üretici set çıkarttık. Her ay kullanabileceğiniz. Yani her ay dediğim devamlı sürekli kullanabileceğiniz bir set çıkarttık arkadaşlar. O seti arkadaşlar eğer ki bütçeniz yetiyorsa ve kuş sayınız bu özel üretici set kullanmaya müsaitse, yani atıyorum işte 5 çiftiniz, 6 çiftiniz, 7 çiftiniz, 10 çiftiniz, 20 çiftiniz varsa bu arkadaşlar özel üretici setini kullanmanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar size bu özel üretici setin içinde neler var onları size göstereyim. Şimdi arkadaşlar özel üretici setimizin içinde Rönfreit Gervit var, Mettoliamin Forte var, Probik antioksidan var, Ibis var, Rönfreit Entrobak var ve Calcilux var. Yani burada arkadaşlar muhabbet kuşunun aslında yani çoğu şeyini karşılıyoruz. Yani çoğu ihtiyacını karşılıyoruz. Size bu şekilde arkadaşlar bir kağıtla geliyor. Şöyle göstereyim. Karadeniz Pet üretici özel set. Bir aylık set içerdiğini söylüyor. İşte bu seti her ay düzenli olarak kullanmanız önerilir diyor. Yabancı ve ünlü üreticilerin sistemiyle yazılmıştır. Hollanda ve arkadaşlar bu yani Hollanda ve de demeyeyim aslında, yani genellikle Hollanda tarzında üreticilerin kullandığı 4 gün su, 3 günde takviye şeklinde yazıldı arkadaşlar. Haftada 4 gün taze su ve 3 gün takviye uygulanır diyor. Orada da gördüğünüz gibi. Satın alındığında tablosu içinde hazır bir şekilde gelecek. Tabloda burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onu da yine bu ürünleri başka bir yerden aldıysanız veya elinizde varsa tabloda yine aynı şekilde size göstermiş olayım. Yani illa satın alacaksın işte tablo şöyle böyle değil. Bizim amacımız burada yardımcı olmak. Programda size gelecek ürünler de bunlar arkadaşlar. Aynı şekilde ürünlerimiz bildiğiniz gibi tamamen orijinal ve uygun fiyatlı arkadaşlar. Her yere göre girip kontrol edebilirsiniz www.karadenizpet.net adlı sitemize. Şimdi programda kullanılacak size gelecek ürünleri zaten daha demin de bahsettik. Buradaki arkadaşlar bakın Gervit ve Ibis Adek vitaminleri ve Gervit'in içinde bulunan 18 vitaminle beraber muhabbet kuşunuzun amino asit ve vitamin ihtiyaçlarını tamamen gideriyorsunuz.
Ve ondan sonra yapacağınız işlem gördüğünüz gibi Metolyamin Forte. Bu da karaciğer ve K vitamini için birebir bir ilaçtır. Probik antioksidan L-karnitin içerir. Muhabbet kuşlarınıza enerji verir. Ve sürekli kullanımda kullanmanız da arkadaşlar bu size fayda sağlayacaktır. Yani aslında dediğimiz gibi kızıştırıcı diye bir şey yoktur. Muhabbet kuşuna enerji verirsiniz. O enerjisini nereye kullanmak isterse, tabii ki E vitamini hariç, E vitaminleri arkadaşlar kızıştırıcıya yönelik. Burada da ilaçları nasıl kullanacağınız, her ilacın ayrı ayrı arkadaşlar gördüğünüz gibi tablosu size şeye geliyor. Ne işe yaradığı, kullanım amacı ve kullanımı. Gördüğünüz gibi mesela daha demin bahsettiğim probik antioksidan. Enerji sağlar, yağlanan kuşlarda hareket öncesi kullanılır. Yağ yakımını hızlandırır, iştah açar, kas ve iskelet sistemini destekler, üreme için gerekli enerjiyi sağlar, hareket ve uçuş kalitesini arttırır. İşte kullanım diyor mesela. İçme veya arıtma suyuna haftada 2 veya 3 kez 1 litre suya 5 milim. Bir muhabbet kuşu suluğuna da arkadaşlar 0,5 milim olmuş oluyor. Yani anlatabildim mi? Yani mantık o şekilde. Yani çünkü 1 litre muhabbet kuşu suluğu 100 milim. O yüzden 100 milime de 0,5 milim vereceksiniz. Yani mantık tamamen bu şekilde, böyle size set halinde güzel bir şekilde programıyla beraber geliyor. Biz arkadaşlar kendi yaptığımız her şeyi sizle de bu şekilde hem karadenizpet.net'te hem de YouTube sayfamızda paylaşıyoruz. Yani amacımız herkes bir şeyler yapabilsin, herkes bir şeyler öğrensin. Yani amacımız tamamen o. İnşallah güzel bir şekilde yani faydası olur. Kalsiyumunu, işte probiyotik ihtiyacını, E vitamini ihtiyacını, içerisindeki bir sürü vitamin ve amino asit ihtiyacı, işte L-karnitin, yağ yakımını hızlandırma. Yani bir muhabbet kuşuna bir ay boyunca yani her şeyi vermiş oluyorsunuz bu sette. Anlatabildim mi? Yani inşallah hani işinize yarar. Bizim işimize yarıyor. Görüyorsunuz. Yani hani bir şey dememe gerek yok. Geçenki videonun altına mesela bir tane yorum okudum. İşte nerede o eski bilgi videoları? 17 kere işte, 17 de değil hatta daha fazla mıydı? İşte karadenizpet.net. Kardeşim diyeceğim tabii. Yani ben bunları bak ne yaptım size, tabloyu gösterdim. Size yani bunu alacaksınız. Tablo öyle görünecek. İşte veya daha deminden beri işte muhabbet kuşları ile ilgili bir şeyler anlatıyorum. Böyle ya düşünmeniz çok yanlış. Bakın şu anda 40 derecede video çekiyorum ve gerçekten aşırı derecede sıcak. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama hani bu tarz yorumları görünce gerçekten midem bulanıyor. Yanlış. Yani bu benim sitem. Ben size burada ücretsiz bir şekilde bilgi sunuyorum.
Siteye de zorla sokmuyorum. Silah zoruyla sokmuyorum. Söylüyorum. Seni çok daraltıyorsa, bunaltıyorsa artık izlemezsin. Yani hani başka ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Hani bu tarz konuşmalarınız gerçekten problem yaratıyor benim açımdan. Çünkü ben sitede hem orijinal ürün veriyorum. Yani bana zaten birçoğunuz güveniyor ve de yani bu güveni asla boşa çıkartmadık. Hem uygun fiyatla veriyoruz hem hızlı kargo ile veriyoruz. Ama yani bir şu videoda bir karadenizpet.net demem size batıyorsa kusura bakmayın, ben demeye devam edeceğim. Dememi istemeyenler YouTube kanalımızı takibi bırakabilirler. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi ve www.karadenizpet.net adlı alışveriş sitemize de uğramayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Bay bay.